أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال مثل ما قال هذا يقينا دخل الجنة. صدق رسول الله. Muhterem Müslümanlar, milletler sembolleriyle ayakta durur ve varlıklarını devam ettirirler. İslam ümmetinin de kendine özgü sembolleri vardır ki biz bunlara şiar diyoruz. Bunlar Müslüman kimliğini inşa eden, bize tevhidi ve Rabbimize layık bir kul olmamız gerektiğini hatırlatan nişanelerdir. Cenab-ı Hakk'ın saygı duyulmasını, korunmasını ve yaşatılmasını emrettiği değerlerdir. Nitekim okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Kim Allah'a ait nişanelere saygılı davranırsa şüphesiz ki bu kalplerin takvalı olmasındandır. Geliniz bugünkü hutbemizde İslam'ın şiarlarından olan ezan ve kurbanın önemini yeniden hatırlayalım.
Aziz müminler, ezan insanlığı Allah'a kul olmaya çağıran nebevi bir nidadır. Tevhidin gür sedası, müezzin Allah'tan başka ilah olmadığını, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğunu günde 5 defa insanlara ezanla hatırlatır. Rabbimizin rahmetine ve affına ezanla davet eder. Huzura ve kurtuluşa, güvene ve barışa ezanla çağırır. Ezan, vahdetin yani ümmetin birliğinin ilanıdır. Özgürlüğümüzün beyanıdır. Bağımsızlığımızın sembolüdür. İstiklal Marşımızda bu hususu ne de güzel ifade edilmiştir. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Kıymetli Müslümanlar, ezanın aslı Kur'an-ı Kerim gibi Arapçadır. Sözleri Müslümanların ortak dilidir. Ümmeti Muhammed'in evrensel parolası ve ortak değeridir. Onu bugün okunan şekliyle bize bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir. Dolayısıyla aslı gibi okunmadıkça ezan ibadeti yerine getirilmiş olmaz. Rabbimiz kıyamete kadar minarelerimizden şehadetleri dinin temeli olan ezandan bizleri mahrum bırakmasın. Kardeşlerim, kim gönülden inanarak okunan ezanı tekrar ederse cennete girer hadisinde ifade edildiği gibi ezan bize cennet muştusudur. Minarelerden gönüllerimize yansıyan, hayatımızın her alanını kuşatan eşsiz bir değerdir. Dilimiz, rengimiz, mezhebimiz ve meşrebimiz ne olursa olsun Müslümanlar olarak hepimiz ezanı işitince aynı heyecanı hissederiz. Çocuklarımızın dünyaya gözlerini ilk açtığı anda sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okuruz ve onlara İslami bir kimlik kazandırırız. Muhterem Müslümanlar, İslam'ın sembollerinden bir diğeri ise kurbandır. Kurban, kurbiyettir. Rabbimize yakınlaşma gayreti, takvaya ulaşma arzusu, ilahi rahmete nail olma çabasıdır. Kurban teslimiyettir. Allah'a ve onun emirlerine boyun eğmektir. Kurban sadakattir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını her şeyden üstün görmektir.
Kurban tezekkürdür. Nimetin gerçek sahibini hatırda tutmaktır. Kurban paylaşmaktır. İhtiyaç sahibinin evine, gönlüne, sofrasına sevinç ve muhabbet taşımaktır. Kurban kardeşliktir. Gönüller arasında yardımlaşma ve dayanışma bağları kurmaktır. Kıymetli Müslümanlar, bizi biz yapan, bizi ayakta tutan, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren İslam'ın yüce değerleri etrafında kenetlenelim. Unutmayalım ki dünya ve ahiret mutluluğumuz bu değerlere sahip çıkmakla, bunları yaşayıp yaşatmakla mümkündür. Kardeşlerim, hutbemi bitirirken bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kurban ibadetinde esas olan kişinin kurbanını bulunduğu yerde kesmesi veya kestirmesidir. Yaşadığı yerde kurban kesme imkanı olmayan veya kestiği kurban haricinde ihtiyaç sahiplerine kurban eti ikram etmek isteyenler ise vekalet yoluyla kurbanlarını kestirebilirler. Diğer hayır kurumları gibi Türkiye Diyanet Vakfımızda kurbanını vekalet yoluyla kestirmek isteyen kardeşlerimizin hizmetindedir. Her yıl olduğu gibi bu yılda kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş çağrısıyla başta depremzede kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir köşesindeki ihtiyaç sahiplerine kurban emanetlerimizi güvenle ulaştıracağız. Kardeşlik bilincimizi güçlendirecek, buruk gönüllere bayramın neşe ve sevincini taşıyacak inşallah. Bu vesileyle siz değerli kardeşlerimizin, din görevlilerimiz, il ve ilçe müftülüklerimiz, Türkiye Diyanet Vakfımızın internet sitesi aracılığıyla bu hayır kervanına katılabileceğinizi ifade etmek istiyorum. Rabbimizden niyazımız kurbanla kurbiyet kazanan ve teslimiyet imtihanını başaran kullarından olabilmektir. Kıymetli kardeşlerim, hafta sonu YKS yani üniversite giriş sınavları yapılacağından cumartesi günü saat 10 ila 13 arası ile pazar günü 10-13 ve 15.30-17.45 saatleri arasında sınava girecek öğrencilerin dikkatinin dağılmaması ve olumsuz etkilenmemesi açısından cenaze selaları sınav saatleri dışında verilecektir. Ayrıca vatandaşlarımızın öğrencilerimizin dikkatini dağıtacak yüksek sesli müzik, anons, düğün merasimleri gibi davranışlardan sakınmaları önemli rica olunur.
Kıymetli kardeşlerim, namaza mütakip inşallah ilçemizde bulunan yatılı hafızlık Kur'an kurslarımız için sizlerden yardım talep ediyoruz. Cenab-ı Hak yaptığınız, yapacağımız hayırlarımızı dergâh-ı ulu izzetinde ahsen-i makbul ile kabul buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, güvenlik güçlerimizi her türlü semavi ve arazi tehlikelerden muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphe yok ki sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, çirkin işleri ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Muhterem Müslümanlar, namaza durmadan önce saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun.
Hayya ala salati, hayya ala salah. Hayya ala felah, hayya ala felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Zâlik ve men yu'azzim şe'âirallâhi fe innehâ min takvel kulûb. Lekum fîhâ menâfi'u ilâ ecelin müsemmen thumme mahilluhâ ilel beytil atîk. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Ve men ahsenu kavlen ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.